Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dogecoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım yine. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Doge'de güncel fiyat 9057 seviyesinde, 0.09057 seviyesinde arkadaşlar ve bizim 0.08810 seviyesinde bir direncimiz vardı. Dün bu direnç seviyesinin bitişiğinde bir miktar üzerinde kapanışı gerçekleştirdikten sonra bir tutunum sağlanmış oldu ve sağlanan tutunumla birlikte bu 8810 seviyesinden alınan tepkiyle destekle arkadaşlar yine günlük bazda üst Bollinger bandına doğru yolculuğu başlattık. Dünkü yükseliş arkadaşlar 9352 seviyesine kadar gerçekleşmişti. Bugün tekrardan bu seviyeyi retest etme olasılığımız çok yüksek ve 8810 üzerinde kaldığımız sürece 10.142 seviyesi hedef olarak görünüyor. Kısa vadede kırabildiğimiz takdirde 11.121 seviyesine bir yükseliş gelme potansiyeli var Dogecoin'de. Onun dışında 8810'u aşağı yönlü kırar ise eğer, yani ters bir hareket geldi. 8810'u aşağı yönlü kırdı. Altında bir kapanış gerçekleştirdi. Gerçekleşecek kapanış doğrultusunda 7946 hedef haline gelir. Önemli bir destek, günlük bazda orta Bollinger bandıyla da destekleniyor zaten. Bu seviyenin tepki verme olasılığı çok yüksek. Ancak tepkiyi veremez ve 7946 kritik kilit destek. Aşağı yönlü kırarsa tekrardan geri çekilmeler devam eder. Ancak 7946 seviyesi tutunum sağlarsa herhangi bir problem olmaz. Buradan alınacak tepkiyle tekrardan 8810, kırdığı durumda ise tekrardan 10.142 hedef haline gelecektir. Kısa vadede bu şekilde. Onun dışında Doge için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.